Zamanı geldi. Gormiti! Efsane vakti. Gormiti! Mücadele vakti. Gormiti kurtarmaya geldi. Onlar dört elementin kahramanları. Her zaman hazır onlar. Daima yenilmez Gormiti, asla pes etmez. Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti!
Magma yöntemi.
Burada yiyecek başka bir şey yok. O korkunç zanguları ağaçlardan indirmenin bir yolunu bulmalıyız.
Hmm. Bir yol buldum. Magma savaşçısı yöntemi.
Ha? Ha?
Ah. <laughs> Bunun geldiği yerde daha çok var.
Ha. Gelecek sefer elini kırmazsan ağaç üzerinde savaşçının yöntemini kullanabilirsin.
Tamam. Daha fazla savaşçı yeteneğine ihtiyacımız var. Gormiti, element şövalyeleri. Magma'nın ustaları. Ortaya çık.
Saburo, kılıç ustası.
Wow!
Hmm. Vay canına, alfa enerjisi. Şimdi tüm zorluklara hazırım.
Şey, acaba o kılıcı kullanabilir misin? Yani leziz zangular toplamak için.
Hmm. Tüm zorluklara demiştim. Yani...
Ya!
Dur, dikkat et. Ha? Oh.
<laughs>
Nefret ediyorum zangudan.
Ve işte dostum, bir magma savaşçısı böyle meyve toplar.
Kayacıların bir deyişi vardır. Slog'u kesmek için kaya testeresi kullanma diye. Yani gücünü bilgece kullanmalısın.
Hı? Oh, bir parçacık. Vay canına, iki magma parçacığı. Bana bunun kudretli magma savaşçılarına göre bir görev olmadığını söyleyemezsin. Saburo?
Meydan okuma kabul edildi.
Ne? Ha? Ha, vay canına. Magma tasti.
Hiç sağlam görünmüyor. Onları aşağı indirmek ağaçtan zangu indirmekten daha zor olacak.
Evet, o yüzden daha sert vuracağız.
Ha? Çocuklar, bunu duydunuz mu?
Şimdi. Ya!
Hmm.
<laughs> Savaşçı tarzı.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler dostlarım.
Eklipsiyon!
Hı? Hayır.
Evet, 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 evet.
Aldığını geri ver Eklipsiyon.
Yaptım, yaptım, yaptım da görelim.
Hadi ama bir şansın olmadığını biliyorsun balon surat.
Dikkatli ol, bir magma parçacığı var.
Öyleyse durumu eşitleyelim. Ya!
Eklipsiyon, hala fikir değiştirecek zamanın var.
Yani seni parça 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 edecek zaman var diyorsun.
Evet. Hadi Saburo, ona magma savaşçılarının neler yapabileceğini gösterelim. Ya!
Magma kesici.
Şimdi parçacığı bize geri ver hemen.
Çok istiyorsan gel de kendin al.
Onu köşeye sıkıştırdık.
Ha?
Hadi.
Rif, bekle bir saniye. Rif!
Gelin dedim. Yüzünü göster seni küçük zıp zıp ucube.
<laughs> Buraya! Buraya!
Ha. Ha, yakaladım. Ha. Ha.
Rif!
Ha.
Mağara! Çökmek üzere.
Aa.
Ha?
Aa. Aa, bu o değil.
Saklanın.
Ha?
Aa. Aa.
Ha?
Hayır.
Ha?
Mahsur kaldık.
Şimdi kim köşeye sıkıştı? Kaybetti, kaybetti, kaybetti. <laughs>
Asla olmaz. Bizler magma savaşçılarıyız. Buradan hemen çıkacağız.
Riff, gerçekten hayır.
Hı. Ha?
Ha?
Aa! Hı?
Daha fazla tutamıyorum Rif.
Aa! Hmm, ne yapacağız biz?
Hmm. Bir açıklık var. Eğer oradan... Evet, kılıç.
Doğru. Kayayı doğruca keseceğiz ve...
Hayır. Bu sefer beni dinleyeceksin. Eğer o kayayı kesersen her şey çöker. Üzerimize hem de.
Dostunu dinle Rif. Ama acele edin.
Hmm.
Şimdi bana yardım et. Ee, e, e, tamam.
Hmm.
Şimdi çok yavaş ol Riff. Doğru yapmamız gerekiyor.
Hmm.
Yavaşça. Yavaşça. Şimdi sert. Olabildiğince sert.
Hadi hadi hadi. Saburo çabuk. Başardık.
Ama Eklipsiyon nerede?
Hmm.
Dikkat edin.
Ha?
Hayır, hayır, hayır. O kadar kolay kurtulamazsınız. Burada, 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 burada kalın.
Ha. İki parçacığı var. O çok güçlü.
Ha? Çocuklar bakın hemen altında.
Ha?
Gördüm.
Iskaladın, ıskaladın.
Ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Hmm.
Iska, ıska, ıska. Iska, ıska.
Ve şimdi hızlı.
Hayır. Onu düşürme. Seni sersem, sersem, sersem vücut.
Hı.
Hmm.
Bunları mı arıyorsun?
Bu kadar yeter. Şimdi kızdım, kızdım, kızdım. Size gününüzü göstereceğim.
Hmm. Bence sanırım çok nazik olmalıyız, öyle değil mi?
Ha?
Hayır. Şimdi sıra magma savaşçısı yönetiminde. Ya!
Magma kesici.
Hayır!
Koruyucu, bunları güvende tut.
Ah, hadi bu parçaları gemiye geri götürelim.
O leziz zanguları da unutma sakın.
Eh, neden hatırlattın ki?
<laughs>
Mücadele vakti, Gormiti kurtarmaya geldi. Gormiti rakip tanımaz. Onlar gurur kururlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti!